Merhaba arkadaşlar, ben Muhteşem Beşli Gamers kanalından Alper Çelik. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Clash of Clans çekeceğiz. Bu benim kendi Clash of Clans'taki e, hesabım. E, bence çok güzel bir hesap. E, gördüğünüz gibi şöyle. E, galiba Şenes Batur sahte hesap kesinlikle. Bu bizim kanaldaki Zeki'nin hesabı. Bence çok güzel bir hesap. Ee, arkadaşlar şimdi bir şey soracağım. Ee, topları sekize mi basalım yoksa e, kışlayı mı dokuza basalım? Yoksa hangisini istiyorsanız, örneğin top yazıp artı birleyin veya e, kışla yazıp art, artı birlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Eee Şimdi birliklerimiz dolu galiba, aynen. Abi şey yok ya. Bir de o sorun. Ama sorun değil arkadaşlar. Ee, biz gene saldırımızı yapalım. Büyü fabrikamız şu an inşaatta. Sana, hayır, size e, arkadaşlarımızın neden oturum açtığını bilmiyorum ama e, şunları da toplayalım ve savaşa başlayalım arkadaşlar. E, goblinlere mi saldırsak acaba ya? Bakayım. Yok, geç buradan, geç. Geç geç abi geç. Bize güzel yer gelsin. Ama abi çok bozuldum ya şuna. Hadi deli çocuk zıppa yapabilirsin. Siz bir de deli çocuk zıppa dansını biliyor musunuz mu? Bizim kanaldaki arkadaşlar bilir şarkısını bile yapmışız. Evet. Abi bunlar çok kötü, ne yapacağız ya? Kafayı yiyeceğim da. Allah bak. Bak. Buna yok abi ya. Yemedi. Yemedi yemedi yemedi. Hala da yemiyor abi. Manyak güçlüler bak. Abi biz eve mi dönsek acaba? Çözemedim yani şu anda. <laughs> Allah. Ne yapacağız biz be ya? Abi vazgeçiyorum ben galiba. Aha, vazgeçmiram. Vazgeçmiram. Muhteşem beşli vazgeçmez gençler.
Evet. Buradan verelim gazı. Ver gazı, ver gazı. Yakayım bu gazı. Buradan Tamer abimize gönderme yapıyoruz. Evet. Evet. Yapalım abi. Yok. Daha neler, adamdan çıkanlara bakın gençler. Abi şansa gel ya. Hepsini boşa harcadık, lanet olsun. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Oha. Oha abi ne yapacak? Lan ne totin? Olmaz olsun. Arkadaşlar şu an içinde bir şeyler. Arkadaşlar intro gelmesini istiyorsanız ona da artı birleyin. Her şeye artı birleyin. Ee, <laughs> boş ver onu artı birleme. Ya artı birleyin de aklıma başka bir şey geldi. Ee, bir de hesabım güzel mi? Galiba ben iki üç ay oldu bu hesabı şey yapalı, açalı arkadaşlar. Ee, bari ne yapsak acaba ya? Vallahi e, neyleri bir şeyler yükseltelim de. Şunu hava savunmasını yükseltebiliriz. Aha, aha topları yükseltek bence. Bence topları yükseltek. Evet arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Ee, bir de ben şimdi şey düşünüyorum. Şu an beş bin tane iksirim var. Kara iksir. Ben onu on bin yapacağım. Bir şey açarız artık Barbar Kral. Şöyle dükkanımıza, dükkanımıza bakalım. Pardon, savunmaya gittim. Ha, orada. Aynen. Ne kadar şey istiyor. Direkt değerine oturdu yemin ederim ya. İnsanın ağzı açık kalıyor. Ay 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 ay. Ha şunlardan alsak mı bir tane ya, canım işte. Evet, Türk bayrağını görüyorum. Umudun bittiği yerde Türk'ün kudreti başlar gençler, bunu unutmayalım. Evet. Şimdi bizim iksirimiz var arkadaşlar. Ee, biz bence şuradan hemen basmaya başlayalım. Ben artık hiç şey basmayacağım. Onu kararlaştırdım zaten. Basmayacağım hiç. Direkt ben şuna gireceğim. Kesinlikle.
Abi heh, aynen. Şöyle yapalım. Ha. Şunu ben geri alayım. Aynen. Ee, şuradan. Nerede bizim dal kabuk atalım. Evet, dal kabuklarımızı dağıttık. Arkadaşlar güzel. Ee, ben size e, bunlar dönünce yeniden videolar gelecek. Takipte kalın. Ee, sakın abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Muhteşem Beşli Gamers sizlerle büyüyecek. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay, abone olmayı unutmayın.